Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için pancar humus yapacağız. Bütün malzemeler hazır. Kısa ve pratik bir tarif. Buyurun başlıyoruz. Pancar humus için kullanacağımız malzemeler gördüğünüz gibi bu şekilde iki tane soyulmuş pancarımız var. 2,5 su bardağı haşlanmış nohutumuz var. 2 adet limon, tahin, zeytinyağı, tuz, kimyon, 2 diş sarımsak, üzerine süslemek için tüm Antep fıstığı. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla güzel bir pancarlı humus hazırlayacağız. Buyurun başlıyoruz. Öncelikle pancarlarımızı doğrayarak başlıyoruz. Bu şekilde dörde böldüm. Tekrar dörde böleceğim. Kolay haşlansın diye. Doğradığımız pancarları kaynamak üzere olan suyun içerisine alıyoruz. Pancarların hepsini ekledik. Yumuşayana kadar pişireceğiz. Ortalama 20-25 dakika sürüyor. Yaklaşık yarım saattir pancarlar kısık ateşte pişiyor. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Çok da aşırı yumuşamasına gerek yok. Evet. Bu bizim için yeterli. Soğutacağız. Ardından blenderdan geçireceğiz. Soğuması için buradaki tabağı alacağım. Daha hızlı soğuyacak. Pancarımız soğudu. Pancar humusumuzu yapmaya başlayabiliriz. Malzememizi buraya alacağız. Blenderdan geçireceğiz. Pancarları ekledik. Nohutları da ekliyoruz. 2 diş sarımsağımızı ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Dolu dolu 1 tatlı kaşığı kimyon. Yarım çay bardağı limon suyu. 1 çay bardağı zeytinyağı. 1,5 çay bardağı da tahin ekliyoruz. Tüm malzemeleri ekledik. Artık vızlatıyoruz. Evet, blenderdan geçirdik. Şu an pancar humusumuz hazır sayılır. Şöyle ufak bir tadına bakacağım. Eğer tuzu falan iyiyse ekşisi servis yapacağız. İyi değilse birazcık ekleme yapacağız. Tadı gayet güzel olmuş. Her şey çok yerinde. Artık servisini yapabiliriz. Önce humusumuzu buraya alacağız. Ardından tabaklayacağız. Pancar humusumuzun üzerine çok az zeytinyağıyla fıstık ekleyeceğiz. Böyle 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımızı tavamıza aldık. Ocağımızı yaktık ve üzerine tavamızı aldık. Hemen içerisine birazcık fıstık ekliyorum. Kabukları soyulmuş boz Antep fıstığı. Çok fazla yakmayacağız. Az bir şey ısınmasını istiyoruz. Sıra geldi pancar humusu servis yapmaya. Tadı gerçekten efsane olmuştu. Ortasını hafiften çukur yapacağız. Son olarak zeytinyağı ve fıstık döküyoruz.
Ve tamamdır. Efendim gördüğünüz gibi pancar humusumuz hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Evet, tabak elimde bekliyorum. Tadına bakacağım. Gerçi az önce tadına baktık ama cidden efsane olmuştu. Çok lezzetliydi. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Abartacak kadar çok lezzetli olmuş. Tahini, tuzu, sarımsağı, ekşisi her şey gayet yerinde. Cidden lezzetli olmuş. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.